Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda gömme rezervuar iç takımı nasıl değiştirilir onları göstereceğiz. Bugün Vitra markalı bir tane gömme rezervuarın oluşabilecek arızaları, boşaltma grubu, doldurma grubu nasıl değiştirilir, parçaları nereden temin edilir bununla ilgili bir video çekmek istedim. Gömme rezervuarla ilgili tüm markaların iç takımlarının nasıl sökülür, nasıl takılır, arızaları, kronik arızaları bunlarla ilgili yeterli bilgileri bu kanalda artık bulabileceksiniz. Vitra markalı gömme rezervuar boşaltma grubu, doldurma grubu, şamandırası yani nasıl değiştirilir hep beraber görmüş olalım. Vitra biliyorsunuz çok meşhur. Yani şu anda Türkiye'de belki de en çok kullanılan ürün bu olduğu için ilk bununla başlamak istedim. Gelin hep beraber bunu sökelim. Arkadaşlar kapağımızı şöyle soldan bastırıp sağa doğru şöyle kaldırınca çok basit bir şekilde çıkıyor. Bunları alttan olanları da var. Siz ona göre dikkat edersiniz. Bir buradan esnetirsiniz. Olmadı böyle esnetirsiniz. Hangisi denk gelirse onu çıkarırsınız. Genelde ya sağdan soldan veya alttan olabiliyor. Bunu iç takımı değiştirmek için çok fazla anahtara da gerek yok. Şöyle bir anahtar yardımıyla şuradaki siyah mandalları bu şekilde aşağıya çekiyoruz arkadaşlar. İki tane kilidi var burada. Şu ön kapağı sökmek için şunları iç tarafa doğru çekiyoruz arkadaşlar. Sonra bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bu çıkıyor arkadaşlar. Sonra burada bir tane daha içeriye pislik girmesin diye bir korumamız daha var. Bunu da bu şekilde böyle bastırıp çekiyoruz. Bunları yaparken de şuradaki mandallara çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunlar kırılınca harbiden çöp, yani şunlar hakikaten pahalı ürünler. O yüzden bunlara çok dikkat ediyoruz. Arkadaşlar burada şu grubu örnek veriyorum. Burada boşaltma grubunu çıkarmak istiyorsak şu grubu çıkarmamız gerekiyor. Onun için şöyle çok kolay bir hareketle şu şekilde alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki mandallara şuradaki aparatlar giriyor. Bunlar da sistemi çalıştırıyor. Bu kadar basit aslında mantık olarak. Şöyle bunu da kenara alayım. Bakın bizim düğmeye bastığımız hareketi buradan bu şekilde suyu boşaltıyoruz. Suyu boşalttık. Burada da arkadaşlar gelin aşağı indir göster. Bir tane vanamız var. Buradan doldurma vanamız bu arkadaşlar. Eğer boşaltma grubunu sökeceksek, değiştireceksek buradan vanayı kapatıyoruz. Spreyimizi çıkarıp boşaltma grubunu söküyoruz. Ondan önce şimdi gelin şu boşaltma grubu nasıl çıkıyor görelim. Şurada bir aparatımız daha var. Bak şöyle net göster. Bak görebiliyor musun? Şunlara şöyle hafiften böyle sağdan soldan böyle basınca tık diye alabiliyoruz. Bu aparat buradaki boşaltma grubunun, asıl boşaltma grubunun sağa sola yalpalamamasını, dengesini sağlıyor arkadaşlar. Bunu içeriden tutup sol tarafa doğru çevirince yapamazsanız sağ sol yapın. Zaten şöyle şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bak şu anda çıkardım ben.
Şöyle tutuyorum bunu. Burada bir tane daha aparatımız var. Bunu da bu şekilde çevirip bu şekilde bunu da çıkarıyoruz arkadaşlar. Sonra bu kalıyor. Bunu böyle çevirip şöyle bu böyle yatırıyorsunuz. Boşaltma grubumuzu çıkardık. Arkadaşlar genelde bu aparatın en büyük arızası şuradaki conta. Bu conta zamanla balonlaşıyor çok. Nasıl bir özelliği var bilmiyorum. Zamanla bu bozuluyor. Asitten, yosundan vesaire gibi şeylerden, sebeplerden bu bozuluyor. Bunu değiştiriyoruz. Bunu değiştirmek için de şöyle şuradan tutup şöyle ellerim ıslak, biraz zorlanıyorum. Siz kuru elle daha rahat yapabilirsiniz. Böyle bir contası var Vitra'nın. Bu da şu anda yaklaşık arkadaşlar bunun fiyatını, yani bu ürünlerin fiyatlarını söylemek istemiyorum size. Çünkü siz bu videoyu belki bir yıl sonra, belki 2 yıl sonra izleyeceksiniz. Aman efendim 200 liradan 400 lira niye oldu diyeceksiniz. O yüzden fiyat vermek istemiyorum. Şu conta bile çok ciddi para. Ben bir yıl önce bu contayı 30-35 liraya alırken şimdi yaklaşık 100 lira 150 lira olmuş. Yerine göre değişiyor. Sadece bu contadan bahsediyorum. Özel nalburlarda da satılmıyor. Sadece bunu Vitra'nın yetkili servisinden alabiliyorsunuz. Evet, görmüş olduğunuz gibi contamız bu. Ben şu anda contamızda bir arıza olmadığı için tekrardan contamızı bu şekilde yerine takıyorum. Eğer siz contayı bulamazsanız bu contayı ters düz yaparsanız da bir müddet daha sizi idare edebilir. Evet, bu şekilde tekrardan boşaltma grubunu gördünüz. Şimdi bir de doldurma grubu, yani şamandıramızı görelim. Şamandıramızın bir tane spirali var. Az önce musluktan suyu kesmiştik. Onu nasıl söktüğümüzü sizlere göstereyim. Şöyle bir anahtar yardımıyla bu şekilde bunu da söküyoruz. Bazen bunların uçlarına gelen pislikler bu şamandıranın filtresini tıkayabiliyor. O yüzden onu sizlere göstermek istiyorum. Evet, bunun da arkadaşlar bu şekilde bir aparatı var. Bunu şöyle çıkıyor bu. Bunu çıkarabiliriz. Bu da çok basit bir aparat. Arkadaşlar doldurma grubumuz da bu. Bunun şurada bir aparatı var. Şöyle bir ayarı var. Şöyle göstereyim. İçeride net gösteremeyeceğim için burada göstereyim. Buradan şurada tornavida yardımıyla ve elinizle de çıkardığınız zaman şu şekilde suyun seviyesi, yani yükseltip alçaltabilirsiniz. Yani ekonomi yapmak isterseniz buradan şamandıranın ayarını düşürüp suyun buradaki hazneye daha az sağlamasını sağlayabilirsiniz. Bunda anlatacağım çok fazla bir şey yok. Şimdi bir tane filtresi var. Şöyle göstereyim size onu. Burada da şuradan şurayı açıp buranın içindeki filtreye herhangi bir tıkanıklık geldi mi gelmedi mi görmek için şunu şöyle yapıp şuradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi filtresi var. Eğer burası kirlenirse, pislikler gelirse burayı temizleyip tekrardan bunu buraya takıp şu şekilde tekrar aynı haline getiriyoruz. Olay bu. Yani çok fazla bir arıza yapacak bir aparat değil. Eğer yaparsa da bunu ya değiştirirsiniz ya da filtrelerini temizleyip tekrardan kullanabilirsiniz. Gelin tekrardan bunu montaj edelim. Sonra da videomuzu toparlayalım arkadaşlar. Bunu tekrardan şuradaki aparatımızı alıyorum. Şuraya tekrardan takıyorum. Bu şekilde tekrardan yerleştiriyorum. Bunu içeride de yapabilirsiniz. Dışarıda da yapabilirsiniz. Ben bunu böyle hazırlayıp böyle benim için daha kolay olduğu için ben böyle yapacağım.
Evet arkadaşlar, göster burayı. Tekrardan olduğu gibi burada zaten otomatik olarak bu yerine oturuyor arkadaşlar. Sizin çok fazla bir çaba göstermenize gerek yok. Kendisi, yani istemeseniz de bunu buraya kolayca yerleştirebiliyorsunuz. Sonra tekrardan buradan spirelimizin yarım parmak olan girişini, yani 20'lik olan girişini tekrardan buraya sıkıyoruz. Sıktıktan sonra bunların genelde anahtarı çıkıyor bu aparatın içinden. Bunda çıkmamış. Normalde çoğu firmada bu aparatı içinden çıkar. Şöyle çok fazla sıkmadan hafifçe sıksanız bu işlem için yeterli. Boşaltma grubumuzu tekrar aynı şekilde şöyle yerine getiriyoruz. Dostlarım, bunu bu şekilde yuvasına yerleştiriyoruz. Sonra kontrol etmek için evet bu şekilde oturdu. Eğer su kaçırıp kaçırmadığından şüpheniz varsa, tam olarak yerleştiremediğinizi düşünüyorsanız şuradan suyu açalım. Açtıktan sonra eğer yerleşmediyse bu şekilde su aşağıya gidecek. Ben bunu sizlere özellikle göstermek istedim. Onu yerleştirmek için şu şekilde eliniz açıkken, hatta şu aparatı da takmadan, şu aparatımızı da takmadan bunu yuvasına denk getirip, evet arkadaşlar, bunu bu şekilde buraya yerleştiriyoruz. Onu yerleşince zaten onu hissedeceksiniz. Bakın dolar dolmaz tam bu uç seviyede suyu kesmiş olduk. Buradan da tamamen suyu kesti. Artık içine, taşın içine akıtma şansı kalmadı. Az önce bahsetmiştim. Orada ayarımızdan. Bakın burada en üst seviyeye kadar doldu. İsterseniz o ayardan daha alt kısımlara, şuralara kadar suyu düşürebilirsiniz. Sonra bu sabitleme aparatını bu şekilde getiriyoruz. Getiriyoruz. Şöyle tık diye yerine yerleştiriyoruz. Bütün işlemimiz şu anda bitmiş oldu. Daha sonra bu köprümüz var. Bunu tekrardan buraya yerleştireceğiz. Az önce sökmüştük. Şimdi de şöyle buradaki aparatlara denk gelecek şekilde şunları arkadaşlar, şunla şunu buraya böyle takıyoruz. Sonra bunun da mekanizması çok kolay. Tık diye oturuyor. Olay bitti. Şu anda her şeyi aktif hale getirmiş bulunuyoruz. Kapağı takmadan önce şununla bir deneme yapabilirsiniz. Evet, şu anda sistemde çalıştığına göre kapatabiliriz. Burada bir tane korumamız var. Toz pislik gitmesin diye bunu tekrardan takalım. Buraya herhangi bir, kesinlikle en ufak bir toz giderse arkadaşlar oradaki contanın sağında solunda kalıp taşın içine suyu akıtmasını sağlar. O yüzden buna çok dikkat edeceğiz. Sonra arkadaşlar tekrar bu ikinci aparatımızı getirip onu da bu deliklerden geçirip buraya sabitliyoruz bu şekilde. Sonra mandallarımızı ikisini tam tersi yönünde, birini yukarıya birini aşağıya bu şekilde yaptıktan sonra taş gibi sabitlemiş oluyoruz. Bunu ben birazcık da anahtar yardımıyla yapayım.
Böyle tamamen oturtturup basılı tutup bunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar ki şurası sabit dursun. Bunu iyice germek için de alttan bir aparat koymuşlar. Şunları bak burada az önce yapmış olduğumuz, açtığımız siyah aparatı buraya, bunu da alttan yukarı gerdik. Düz olduğunu kontrol ettik. Üst kapağımızı, yani ayna kapağı üst kapağımızı da şu şekilde tekrardan montaj ettik. Şöyle basıyorum. Olayımız bitti. Burada iki tane tuş var. Bunların bir tanesini büyükte, bir tanesini de küçükte kullanabiliriz. Küçüğe basınca su daha az miktarda gidecek. Tasarruf yapmış olacağız. Vitra ile ilgili anlatacaklarım, göstereceklerim bu kadar. Gittiğimiz tamirlerde arızaları da artık video olarak çekip sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işlem tamam. Bu gömme rezervuarın içini komple söktük. Böbreğini, dalağını, ciğerini komple söktük. Tekrardan yerine montaj ettik, çalışır hale getirdik. Eğer sizin de başınıza böyle bir durum gelirse Vitra ise kolayca yapabilirsiniz. Yapamazsanız da bizi Tuzla'dan Çorlu'ya kadar ekiplerimiz var. Biz gelip yaparız arkadaşlar. İsterseniz bize açıklamalar kısmından iletişim bilgilerimizi bırakıyorum. Oradan arayabilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Özel olarak da arayabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.